Ayaz'la maç yapacağız. FIFA maçı.
Evet.
Şöyle FIFA'ya girelim. Ayaz burada.
Hemen girelim. Ben de giriyorum.
Şimdi yapalım. Siz arkadaşlar kim yeneceğine yorumlara yazın. Zaten biz maç yapacağımızda görürsünüz. Başlayalım arkadaşlar. Şu an FIFA'ya giriyoruz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz.
Ayaz tek gönder.
Tamam, gireyim. Sen de gir.
Saat bin dokuz yüz üç yani Beşiktaş.
Hemen günlük paketlerimizi açalım. Oo, bana doksan ikilik Puskas geldi.
Obo!
Evet, onu bana da verdi. Bana doksan ikilik Puskas geldi, inanılmaz.
Oğlum psikoşu bana ver.
Bakalım kartına çıkacak.
Ballon d'Or kime verecek? Ballon d'Or Rodri aldı.
Onu, onu evet.
Arkadaşlar hani biliyorsunuz ya saat onda Rodri Ballon d'Or aldı ve herkese Rodri veriyor.
Onu bana da verdi.
Mascherano. Kim veriyor?
Evet, ben şu an Kartal'ı bekliyorum.
Uy! Essien çıktı. Gerçekten çok iyi.
Ben Kartal da girsin oyuna. Girsin onları, tamam.
Girdik. Arkadaşlar.
Bunlar da bizim kadrolarımız. Ben size...
Arkadaşlar şimdi paket açıyoruz. Bakın.
Bu, bu da benim kadro. Bana doksan dokuzluk bana doksan dokuzluk Kane çıktı dün. Şimdi Kartal Şimdi Kartal
Arkadaşlar şimdi üç milyonluk paketten açacağız. Ne geldi? Ayaz söyle, ben bakmıyorum.
tamam.
Ne oldu aga? Aga ne oldu? Oo! on milyon doksan dokuzluk. Oha abi, bunu satarsak var ya doksana. E, aa, satılmıyor evet ama ben koyarım.
Ama satılmıyor. Satılmayan paket. Ama senin mevkin yok.
Kadroya koyarım. Oğlum sen niye mevki bana ayarlayacaktın?
Kartal'ın mevki, mevkisi yok. Hemen onu ayarlayalım hızlı bir şekilde. Sonra da maçımıza geçelim.
Çok hızlı.
Şimdi geçiyoruz.
Evet, geçiyoruz. Çok heyecanlı bir maç olacak bizim için.
Çok inşallah güzel maç olsun.
İnşallah.
İnşallah ben yenerim.
Ben de inşallah yenmek istiyorum.
Ayaz'ın bir söyleyeceği bir şey var.
Ben de yenmek istiyorum.
Ya yenmek önemli değil de beraber bitsin, güzel bitsin yeter. Güzel goller olsun maçta yeter.
Şimdi işte bunlar da bizim ilk on birlerimiz.
Arkadaşlar biz gol olunca sevinmeyeceğiz. Çünkü saygısızlık olmasın diye direkt gol diyeceğiz. Siz anlarsınız öyle.
Evet. Şimdi Crazy geliyoruz.
Geldiler.
Cunha, Kane.
Neler ne yapıyor?
Kane'den pas. Cunha karşı karşıya. Cunha Türk kalecileri.
Uy tuttu lan, güzel tuttu.
Güzel çıkardı Trapp. Şimdi Son. Armstrong tekrar Son. Son ayağından açtı Son.
Rice ve çıktı.
Ayaktan açmasa, açmasa, aman açmasaydı Son. Daha güzel olabilirdi. Jordi Alba, Rafa, Veron,
Rafa Silva. Veron. Almarion geliyor. Almarion.
Almiron,
Almarion.
Medel,
Şimdi taç oldu arkadaşlar. Başladım çok hızlı.
Rice, Almiron, Son.
Son.
Son bir çalım. Bravo Son.
Çakal ya.
Bir top çıktı.
Ya ne yapıyorsun?
Medel. Son tekrar. Rafa. Kane. Rafa bıraktı. Şimdi en geride Son'a. Son Rice. Emin Son. En geride Armstrong'u gördü. Şimdi pas. Zaire Emery. Cunha. Diallo. Alvaro Diallo çekti. Diallo çalımlar. Alvaro Diallo. Kaleci Trapp. Gerçekten güzel uzan Trapp. Orta. Crazy vuramadı. Şimdi Kane o da vuramadı. Şut. Trapp.
Trap.
Defans hızlı dönmemiz lazım. Veron, Kane, Harry Kane. Kane'le çıkıyorlar. Son baskıyı yaptı. Son. Bir çalım. Harry Kane. Kane çalımlarıyla girdi. Harry Kane.
Gol! Bağırmayayım arkadaşlar. Bağırmayayım arkadaşlar.
bir sıfır gerideyiz.
Şimdi Alvaro Diallo. Pas Emery, Cunha, Kane, Veron, Saldiva, Zaire Emery, Armstrong. İlk yarı bitti.
Arkadaşlar şimdi devre araya giriyoruz.
Evet.
Çok hızlı geçiyoruz.
Ben değişiklik yapacağım, yapmayacağım.
Başladık arkadaşlar.
Almiron. Almiron. Attı çalımlarını. Verdi pasını Veron'a. Şimdi pas Tchouameni.
Ya Tchouameni ne yapıyorsun?
Dışarıya attı Tchouameni.
Tchouameni.
Crazy pas Alvaro Diallo'ya. Diallo gidiyor.
Arkadaşlar Ayaz'ın bu oyuncusu çok etkili.
Çok hızlı daha doğrusu.
Oha Zalimeli. Yuh Zalimeli.
Rafa pas şimdi Kane'e. Harry Kane. Benim ekranım dondu Kane. Cunha. Ekranım yine dondu. Zaire Emery bıraktı. Rafa Silva kaleci trap ve gol.
Ya hayır açılma kale ya.
Zaire Emery. Dakika altmış üçte gol atıyor Zaire Emery. Rice şimdi. Declan Rice. Rice. Rafa Silva Medel.
Çıktı.
Çıkarttı topu, faul verdi. Faul dedi hakem. Şimdi pas Son'a. Son attı çalımını. Heminson Rice. Çok fizikli bir oyuncu Rice.
Rice.
Kartal ödevini gösterdin mi?
Son ortayı yaptı. Rafa vuramadı. Şimdi atak devam edecek. Zaire Emery.
Anne bekle.
Armstrong. Emery hatayı yaptı. Şimdi Rafa Silva ile çok hızlı çıkıyorlar. Rafa Silva bıraktı. Kane Saldiva. Kontrataklarını kesiyor. Şimdi pas Son. Bir çalım. Son gidiyor. İçeri doğru gitti. Son ortayı yaptı. Saldiva karşıladı. Kane. Almiron. Ekranım dondu benim. Heh, tam şimdi geri geldi. Medel. Son. Son çok yoruldum. Çıkartacağım birazdan oyundan. Rafa. Cunha. Diallo.
Maç bitti.
Alvaro Diallo ve maç sona erdi. bir bir. Kartal'ın dediği gibi oldu. bir bir bitti. Golleri hemen söyleyelim dakikalarını. kırk dört Kane, altmış üç Zaire Emery ve arkadaşlar size veda ediyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz.